Merhabalar sevgili balıklar. Efendim Aralık ayını konuşuyoruz güzel dostlarım. Efendim Aralık ayı şöyle anlatmam lazım. Güneş ve Merkür yayda. Bu size göre biraz böyle netameli bir durum söz konusu. Peki burada Neptün var. Şimdi bu iki gezegen ikizlerdeki Jüpiter'le Satürn ve Neptün de burcunuzda, bunların tamamı böyle size sanki böyle tuzak kurmuşlar. Mutsuz edeceğiz, bir şeyler yapacağız buna. Efendim çok özel bir durum yok. Ama gökyüzü bu ay sizi desteklemiyor. Sanki bazı kararlardan geri dönmek zorundasınız. Çünkü retrolar var. Yani geri gidiyorsunuz, istemiyorsunuz, vazgeçiyorsunuz daha doğrusu. Şimdi şöyle bir şeyleri yaptınız yaptınız. Üzüntüler, sıkıntılar, çalışmalar, bazı tehlikeler, sanki birileri tarafından destekleniyordunuz da şimdi belki sizden dolayı geri çekildiler, belki kendileri geri çekildiler bu retrolardan dolayı. Bu biraz canınızı sıkabilir. Karışık mı oldu? Neyse. Yani neticede gökyüzünün desteği yok diyelim. Öyle de devam edelim. Neler yapabiliriz? Açılar biraz sert. Siz de sabırlı. Şimdi sabır ve sükunet, yani sakin olmak ve sabırlı olmak olayları biraz yatıştırıyor. Yatıştırmasa da şey yapıyoruz. Çok güzel bir laf var. İşte alışıyoruz o şeyin, o gidişatına bir müddet sonra. Hani unutuyor muyum? Unutmuyorum. Alışıyorum diyor ya Frida Kahlo. Ondan sonra işte bazı şeylere gerçekten de alışıyoruz. Bu ay alışın. Hani ters gider mi? Gider ama öyle kalır mı? Biliyorsunuz ki astrolojide hiçbir şey olduğu gibi kalmıyor. Size demiş iyi bir haberim var, hiçbir şey olduğu gibi kalmıyor. Size kötü bir haberim var, hiçbir şey olduğu gibi kalmıyor. Gerçekten de öyle. Hayat sürprizlerle dolu. Efendim şimdi burada siz yine de maneviyat yüksek, olanlarla idare etme, var olan şeyle idare etme. Yani kayıplar tamam ama var olanla mutlu olma yolundasınız. Bazı kazançlardan sanki feragat ediyorsunuz veya bazı kazançları yok sayıyorsunuz. Ne için? Kendinizi koruma, çevrenizi, sevdiklerinizi korumak adına bazı maddi konularla ilgili Bir şeyler yaşıyorsunuz. Hikayenize göre. Kimi kamera taktırır, para harcar, kimi efendim koruma tutar, ona göre bir şey yapar. Kimi de işte çevresine insanları kendine sevdirmek için masraf eder. Yani böyle bir şey olacak hayatınızda. Olabilir daha doğrusu. 1 ile 21 arasında Venüs ve Mars 8 ile 31 arasında biraz ters davranıyorlar size. Şimdi çok fazla gezegen toplanıyor terslik için. Efendim Plüton Kova'da, şimdi Kova'da 12. eviniz. Mars gezegeniyle, Aslan'daki Mars'la da pek fazla şey değil, netameli bir durum söz konusu. Dikkatli olun. O zaman ne yapıyoruz biliyor musunuz? Tehlikeli yerlerde bulunmuyoruz. Tehlikeli konulara girmiyoruz. Öyle bir şey yazmıyoruz. Çünkü bakın ne dedim videonun başında? Merkür dedim. Merkür ters dedim size göre. Yani iyi davranmıyor. O zaman konuşmalar, yazışmalar, sağlık, yakınlarınızın sağlığı, yakınlarınızın konuşmaları size aksedebilir. Mars da işin içine girdi. Plüton da savaşçı zaten. Efendim sizi korkutmak istemem ama sevgili balıklar dikkatli olmalısınız. Yani gökyüzünün bu konumunda yani mutluluk, şimdi astroloji çok az zaman yanılıyor gerçekten. Şöyle bir şey, yine de hani bir video yapmıştık yıllar önce, oldu 3-4 sene herhalde. Kaygı yok, şüphe, endişe, korku, bunları kaldırıyoruz yaşamamak için ama ne yapıyoruz? Dikkat ediyoruz. Efendim en güzel şey sabırlı olmak. Şimdi sanki böyle insanlar da, yani çevreniz, sosyal hayatınızdaki insanlar sizi böyle hüzünlendirmek üzere bazı konuşmalar yapabilirler. Çekilin. Kendi kendinize kalın. Geçmişe gitmeyin. Kararlarınızı kendi kendinize verin. Hani bazen diyorum ya, grup halinde verin kararlarınızı, yalnız vermeyin diyorum. Şimdi burada öyle demiyorum. Diyorum ki kendi kendinize verin.
Şimdi bazen insanlar hani aa yazık ki zavallı işte yalnız kaldı. Bernard Shaw'un böyle bir konuşması, bir sözü var. Diyor ki bana aslında acıyorlar gibi bir şey söylüyor. Ama ben aslında nefsimi, beynimi ve hayallerimi dinlendiriyorum. Yani güzel bir şey, güzel bir söz bu. Tam olarak tamamını hatırlayamadım ama siz de böyle bir şey yapabilirsiniz bu ay. Kendi zihninizi, benliğinizi dinlendirebilirsiniz. Hani geri çekilerek, madem ki gökyüzü yardımcı değil, o zaman kendimi geri çekerim. Efendim Güneş Oğlak Burcu'nda ayın 22'sinde sanki böyle biraz ortalığı hani derliyor topluyor deriz ya, derliyor topluyor gibi. Ortalık derleniyor, toplanıyor. Biraz daha umut verici bir durum söz konusu 22. Yani ayın son haftası veya son 10 günü diyeyim, toparlanmaya başlıyor. Siz de yavaş yavaş efendim toparlama cihetindesiniz. 1 ile 7 arası Venüs'te efendim Oğlak Burcu'nda. Bu kadar olumsuzluğa rağmen yine de bazı destekler ayın ilk haftasında alabilirsiniz. Oğlak çünkü sizin arkadaşınız, dostunuz, size iyi geliyor. Duygusal anlamda aile desteği çok fazla. Aile desteği duygusal anlamda arkadaş demeyeceğim, akraba, aile, ebeveyn, varsa yaşınız müsaitse çocuklar, onlar size hiç tereddütsüz, yani gözünü kırpmadan yardımcı ve destekçi, sarıp sarmalıyorlar adeta sizi. Efendim olaylar ne zaman böyle bir rahatlama, bir açığa çıkma gibi bir şey? 15'inde. Merkür çünkü normal seyrine başlıyor, retrosu bitiyor Merkür'ün. Merkür'ün retrosu bitince de efendim duygusal anlamda daha rahat, sağlık anlamında daha rahat. Burada ne oluyor? Mars gezegeni efendim ayın 6'sında retrosu var. Şimdi bunların hepsinin videosunu yapacağım. Gardınızı almanız için. Biliyorsunuz Mars gezegeni her yıl bir kere efendim retro yapıyor. Şimdi bu sizin hangi konulara? Yatırım, iş, alım, satım, bu tip konulara etki edebilir. Yani ben derim ki hiç bu tip şeylere başlamayın. Yani başlamak uygun değil.
Çünkü o enerjiyle devam edecek başladığınız her neyse. Alımınızda, satımınızda yapmayın. Zaten çok uzun da değil retrosu. Efendim bir ilişki falan da bunlara da girişmemenizde fayda var. Şimdi olumsuz bir gökyüzü durumu varsa neden olumsuz enerjiyi alıp da o ilişkiye başlayayım? Başlamam. Efendim gelelim günlere. Bu ay iki kere yeni ay var. İkisi de Yay burcunda. Yeni ay ayın birinde pazar günü. Yay dedim size iyi gelmiyor. İyi davranmıyor yani Yay burcu size. O yüzden biraz dediğim gibi belki bir yerlerden çekilmek zorunda kalabilirsiniz. İşler güçler yolunda gitmeyebilir. Kariyerinizle ilgili insanlar bazı taşlar, çomaklar sokabilirler. Efendim Salı 3, Perşembe 5. Salı, Çarşamba, Perşembe. Sanki bir şeyleri tedavi etmeyle uğraşabilirsiniz. Sizi üzen, sıkan, hüzünlendiren konuları tedavi süreci. Gerçekten efendim sesler yükseliyor. Cuma 6, Cumartesi 7. Sanki bu 7'den itibaren hani dedik ya ayın ilk haftasında Venüs'ün bazı yardımlarını alıyoruz diye. Tamam. Şimdi o yardımlar bitince biraz maneviyat da geri çekiliyor. Sanki şimdi bakın, çalışan bir balıksanız, faal, çalışan, mücadeleci bir balıksanız şayet burada bazı ödüller var. Ama yok, hiçbir şey yapmayan bir balıksanız pazar 8, pazartesi 9, şimdi yeni bir işe başlarsınız ama o yeni iş dediğim gibi başarı vaat etmez. Dikkatli olun. Salı 10, çarşamba 11. Dediğim gibi yani görünmek, çok fazla görünmek faydalı değil. Bundan istifade edemezsiniz. Bir de rakipler güçlü. Rakipler de sizi yenebilir. Hani dedim ya çomak sokarlar. Dikkatli olun. Perşembe 12, Cuma 13. Bakın bu iki gün olumsuz değil. Bir şeyleri hani araya sıkıştırıp yapma imkanımız var. Cumartesi 14, Pazar 15. Ola ki dikkat edin. Bakın burada dolunay var. Dolunay ikizlerde. Bu dolunay size iyi gelmez. Bunu da bilmenizde fayda var.
Sağlıkla ilgili konular gündemde olabilir. Olaylar, ufak bir olay, Dolunay ikizlerde olduğu için, orada da Jüpiter olduğu için, şimdi Jüpiter de büyüttüğü için efendim şöyle ufak bir olay çok fazla büyüyebilir. Buna dikkat edin. Ama biter mi biter. Çünkü Dolunay bir sürecinde efendim sonudur. Bunu da biliyorsunuz. Şimdi pazartesi 16, salı 17 bazı maddi konular gündeme gelebilir. Belki birilerine yardım veya birilerinden yardım. Yani verme alma durumu var maddiyatla ilgili. Bunlar da güzel. Bu güzel, kötü değil. Çarşamba 18, pazar 22. Çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar, bakın pazar da dahil 5 gün bazı arkadaşların hiç de samimi olmadığı, dost olmadığı ortaya çıkabilir. Yani burada bir şeyler yaşayabilir balıklar bakın. Hani deriz ya en yakınındaki düşmanı diye. En yakınınızdaki düşmanınız olabilir. Bu biraz sizin canınızı sıkar mı sıkar. Onun için özelinize dikkat edin. Bakın Cuma 20, Pazar 22, her adımınıza dikkat edin. Sözlere çok dikkat edin. Bakın tekrar ediyorum, Merkür olduğu için işin içinde, yani sözlerinizden dolayı üzülebilirsiniz. Söz ve yazı sevgili balıklar. Bu sosyal medya, internet, konuşma, işte efendim bu WhatsApp'ta gruplaşmalar, bunlar tam her şeye bunlara dikkat edin. Yani gerçekten tehlikeli. Hani tehlikeli yerden uzak durun derken illa da savaş olan yerlerden uzak durun demiyorum. Efendim yine dediğim gibi arkadaşlara dikkat, sırlarınızı açmayın. Pazartesi 23-27 arası güzel. Hani dedik ya 22'sinden sonra güneş yer değiştiriyor, Oğlak'ta seyrine başlıyor. O Oğlak'ta size iyi geliyor. Yani şimdi 11. eviniz güzel bir yerde. Güneş de güzel, arkadaş, dost, çevre. Elediniz olumsuzları, tanıdınız, şokunuzu da atlattınız. Şimdi güzellerle zaman geçiriyoruz. Sabır var, selamet var. Ayın 22'sinden sonra olaylar daha düzgüne gidiyor. Salı 24, çarşamba 25, duyduğunuz her şeyle ilgili gayet güzel Algı yaratıyorsunuz konuştuğunuz her şeyle. Ancak efendim 26-27 Perşembe, Cuma, şimdi burada biraz hızlı davranmanız gerekecek çünkü çok güzel iki gün. Yeni ay tekrar efendim Yay burcunda pazartesi günü 30'u böyle sizi zor durumda bırakmak isteyen bir yeni ay. Dedim ya hani yaydaki yeni ay iyi gelmeyecek diye. Tekrar arkadaşlar, işleriniz, gönül verdiğiniz insanlar, çevre, bunlar gündemde olup sizin canınızı sıkabilir. Efendim Salı 31. Şimdi durum güzele gidiyor ve de güzel. Ama burada da ne oluyor? Burada da efendim kıskançlık, rekabet, efendim haset, fesat ne varsa peşinize düşebilir. Bunlara da dikkat edin lütfen. Yani kısacası dikkatli olmanız gereken bir ay. Ayın son haftasına kadar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın efendim.